Buzdolabımızın raflarını süsleyen, sabah kahvaltılarının, sofralarının vazgeçilmezi olan yumurtaya zam geldi. Konuyla ilgili röportaj yaptığımız esnaflarımız Ramazan dolayısıyla ve sıcak havaların tavukları etkilemesiyle yumurta fiyatlarında bir artış yaşandığını ve bu artışın da devam edip etmeyeceğini önümüzdeki günlerde belli olacağını belirttiler.
Yumurta fiyatları, iki çeşit yumurtamız var. Biri iri diye geçer, biri de küçük diye geçer. İrinin fiyatı 5.49. Küçük yumurtamız var. Onun fiyatı 5.90. İşte
Peki yumurtalarda artış yaşanıyor mu kolisin?
Yumurtalarda artış yaşanıyor mu? Evet, yaşanıyor. Her hafta yumurtanın borsası olur. Pazartesi günleri genelde. Düşer, iner. Yani bu her hafta olur.
Ramazan'da zam geldi mi yumurtaya?
Ramazan'da o kadar da zam gelmedi yani. Gelen 10 kuruş veyahut da 5 kuruştur.
Peki ilerleyen günlerde zam gelecek mi?
İlerleyen günlerde onu biz bilemeyiz. Onun şimdi her hafta borsası olduğu için borsa belirliyor fiyatlarını.
Şu an yani bir artış var.
Bir artış var. Evet, ufaktan ufaktan bir artış var.
Yumurta 5.45 şu anki fiyatımız.
Evet. Artış geldi mi peki? Artış yaşandı mı?
Şimdi yumurta Ramazan'dan önce ilk haftasında fiyatlar arttı. İki haftadan beri de yüksek seyrediyor. Ama bu haftadan itibaren düşeceğini tahmin ediyoruz. Şimdi ben biraz şuna bağlıyorum. Biraz Ramazan'ın etkisi var. Biraz da havaların sıcak gitmesinden, tavuk çiftliklerinin yumurtanın kısmasından kaynaklanıyor. Ondan dolayı artışlar gözlendi yani.
Evet. Artış bekliyor musunuz peki?
Ben şu an artış beklemiyorum. Bu haftadan sonra yumurtanın biraz daha gerileyeceğini tahmin ediyorum.
Neden efendim?
Çünkü Ramazan sonu yaklaştığı için bayram dolayısıyla yumurtalarda fazla bir rağbet olmuyor. Bir de insanların tüketimi farklı yönlere kaydığı için yumurta fiyatlarının düşeceğini düşünüyorum.